Arkadaşlar bugün bilin bakalım yanımda kim var?
Merhaba.
Bugün arkadaşlar yanımda sizin çok istediğiniz ve bu da sürekli bana yazdığınız yanımda Duman var arkadaşlar. Duman'la bizim ikinci videomuz oldu. Gerçekten çok mutluyum. Ama siz ama siz daha mutlusunuzdur tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar Duman'la ile beraber editlerinizi izliyoruz çekeceğiz. Ee, ve arkadaşlar e, ve arkadaşlar editlerinizi izliyoruz da Punk'la beraber çekmiştik. Şimdi ise Duman'la çekiyorum. Şekerle de gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like veya yirmi beş, yirmi ve otuz arası bir like atın arkadaşlar. Size güveniyorum. Bu size bağlı. Şimdi o zaman e, fanlarımızın videolarına geçelim. İlk hangi fana bakalım Duman?
Duman Fans.
Evet. Nerede bakalım? Evet başlıyoruz. Hazır mısın?
Başlıyor. Hazırım. Başlıyor. Hazırım. Ee, bence bu onda dokuz.
Bence ondan on. Ben zaten bu şarkıyı çok seviyorum. Neyse hadi ikinci videomuza geçelim.
Aklıma sardım seni.
Bu da çok güzel bence.
Aklı onda on.
Onda sekiz. Duman'ın tek ve en iyi fanı olmanın verdiği aura.
Ya burada şey kendini şey yapmaya çalışmış. Öne sürmeye çalışmış. Yani anladın mı?
Evet yani kaç puan?
Onda e, yedi.
Onda sekiz. Aa, şif şif şif. <laughs>
Ya niye beni şekerli şipliyorsunuz Allah mı?
beş. Kaç puan veriyorsun? Ben onda bin.
Onda onda on, onda dokuz falan filan var. Bin falan yok.
O zaman onda on.
Onda on.
Şimdi Duman Love Şeker'e bakalım. O da çünkü senin ikinci fanın gibi bir şey. Bu fanı çok seviyorum. Bu fan bizim Punk'la beraber çektiğimizde de vardı. Orada şuraya kadar izlemiştik. O yüzden buradan başlıyorum. Yeni şekerle şiplemişler. Sizi yerim, çok güzel olmuş. Kaç puan veriyorsun? Ben onda on.
On.
Aşk savaşın, aşk savaşında ele geçirirdin, ben tarafından dize getirildin.
On.
Hani sen kimselere yenil.
Yine şekerle bizi şiplemişler. Bu da çok güzel. Yine on veriyorum.
Onda on.
Evet. Şekerle. <laughs> Arkadaşlar şiplemeye devam. Destekliyorum sizi. Arkanızdayım. Onda on.
Onda on.
Yine aynı. Şeker, gel, şekerin falan gerçekten çok güzel edit yapıyor. Bayıldım. Onda on bence.
On.
Şekerin doğum günü editlerini arkadaşlar biz onda on veriyoruz. O yüzden. Okey, bu arkadaşımız bitti. Ben arkadaşlar şu anda puanları topluyorum. Şu anda Duman kalp şeker, Duman love şeker gayet iyi gidiyor puanı. Şimdi ise şeker lover'a bakalım. Bu kişi bence çok güzel editler yapıyor sence?
Bence de güzel ama ben çok bakmıyorum. Yorum yazamıyorum arkadaşlar.
Tamam bakalım. Kedi üyelerini puanlıyorum. Şeker ya şeker aşkım çok tatlı ve çok güzel prenses gibi. Kedi ay çok tatlı ve güzel şeker çok iyi arkadaşlar. Punk bence çok güzel bir pet, seviyorum. Duman seviyorum ama sadece bir videosu var. Daha çok videosu gelsin please. Ve şu anda arkadaşlar ikinci videosu geldi Duman'ın. Bence güzel oldu. Sence?
What's bro? Onda sekiz.
Ya onda sekiz de iyi.
Çok kötü. Bence ben çok yakışıklıyım.
Emin misin?
Sen yakışıklı demiyor musun sen bana? Sen bana yakışıklı demiyor musun? Hı?
<laughs> Neyse neyse neyse.
Küserim ha.
Tamam tamam tamam.
Sizi çok sevdim. Edit serverlarında birinci olarak veriyorum dedi. Ee, arkadaşlar Şeker bunları çok seviyormuş. Böyle editler yapın bence.
Evet arkadaşlar, bana da söyledi. Bu yüzden editlere devam edin diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel yapmış. Emek de vermiş. Bu yüzden ben on veriyorum buna.
Arkadaşlar bu arada e, şey siz kavga etmişsiniz.
Evet arkadaşlar, birazdan Punk'un bavuluna geçeceğim. Ee, orada size göstereceğim arkadaşlar. Bu arada.
Onda on.
Ben senden vazgeçmem. Işıkları söndürseler bile. Kokuma yenilmem. Ellerim kollarım
Bu da çok iyi olmuş bu arada. Bayağı emek vermiş yine.
Bence de. Onda on.
Ondan. Of, bu çok iyi olmuş bu arada.
Bence de çok iyi olmuş. Zaten keddys aya benziyor. E, şeker de güneşe benziyor. Mutlu biri olduğu için işte şeyde kedi de zaten e, kafa dengi biri. Sakin.
Evet.
Huzur verici.
<laughs> Teşekkürler.
Yani ben de onda on veriyorum.
Ben buna ondan on veriyorum yine. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunları geçiyorduk çünkü şey ya.
Bayram erken kalkın çocuklar. Gidelim.
Evet. Ben dokuz veriyorum. Gerçekten güzel olmuş.
Ben de on veriyorum. Ama çok güzel arkadaşlar. Çok güzel.
Evet. Bence güzel. Ondan veriyorum.
Ben de ondan veriyorum.
Tamam, şimdi hangi... Şimdi Punk'un bavuluna bakalım. Şu olayları falan göstereyim size. Ama Punk'un bavulunu son ilkten başlamamız lazım. Onun bayağı videosu var. Bu yüzden arkadaşlar sadece çok beğendiğimiz videoları koyacağız. Bu bence çok güzel ve sese de bayıldım yani, uymuş. Bu yüzden ben on vermek istiyorum.
Ben e, sekiz veriyorum.
Tamam. Ay bu da çok güzel. on.
Evet bu güzel.
onda on.
Ee, şey bir ara benim de böyle bildirim gelmişti. Benim de Pinterest'im var. Orada bize ikimiz var. Onu demek istemiş galiba.
Evet, bende de çıkıyor bu bildirim.
Bende de çıkıyor.
Durun bu.
Life made for each other and it's hard to keep my cool when other bitches trying.
Bu da bayağı iyi olmuş. Ben buna dokuz veriyorum.
Ben de buna dokuz veriyorum.
Bu bayağı güzel olmuş bu arada.
Bence de bayağı güzel olmuş.
Bu yüzden ondan veriyorum. Çok emek vermişsin çünkü.
Şey diyeceğim ben yani şekere şey olarak sol deniz olarak bir de güneş olarak şey yapıyorsunuz. Keddys ay olarak. Punku şey olarak ateş olarak diyorsun.
Ateş. Evet.
Ben neyim o zaman?
Neyse şimdi bunlara bakalım.
Gelinlerde bir çeyrek takayım.
Üstümde bir fanın pansını çalan Lia'yı sırf seviliyor diye barışan şeker salaklığı var. Arkadaşlar şekerin kararı bu. Yani. Sizi bence ilgilendirmez bu konular.
Şekeri bir şey yaparsanız siz döverim.
Şip. Bunu geçelim.
Give me one time, baby,
Arkadaşlar e, bunu Punk'la markette gizlice kaldık da görenler yani izleyenler bilir. Punk'la e, şu adını unuttuğum şey Best Ship arkadaşlar.
Antrenman koşucu şey miydi?
<laughs> Koşucu mu ne işte bilmiyorum ama ben de ondan vermek istiyorum. Çok güzel.
Ben de ondan veriyorum.
Anlaması lazım tam benim tarzım, anlaması lazım tam benim tarzım. Anlaması lazım tam benim tarzım, anlaması lazım tam benim tarzım.
Evet, bu video güzel olmuş. Şunu ilkten şu kedisi sırf Punk için izliyormuş. Şu siz linçlemişsiniz. Aslında biraz linçlemekte haklı gibisiniz. Yani aslında bu eski bir video. Şu anda beni sevdiğini biliyorum. Hatta şu anda bayağı bir kanka gibi olduk. Zeputu'da falan bayağı konuşuyoruz. Yani bayağı ona fikir falan alıyorum, video fikri falan. Yani bu eski video olduğu için bir şey demiyorum ama zaten güzel bir video olmuş. Bu yüzden onda sekiz veriyorum.
Onda yedi veriyorum. Punk Lover diyor.
Ama bence Best Punk Lover...
Evet, eski, eskiden şey vardı ya, Best Lover falan.
Ama bence yani doğru söyleyeyim. Best Punk Lover gerçekten Punk'un bavulu.
Punk'un bavulu.
Ama diğer fanlar da çok güzel. Ama mesela şey, Punk'un bavulu hem aktif hem de gayet güzel videolar çekiyor.
Evet, editleri de güzel.
Evet. Bu yüzden bence o, ama diğer fanlar da gerçekten Best Punk Lover olmayı hak ediyorlar.
Şeker de Punk'un bavulunu çok seviyormuş bu arada.
Evet.
Action, we are money pull up.
Evet.
Action, we are turn it up. Shot and ready, and guess who I bring it up. Pull up.
Güzel olurdu ama onda on bence.
Ondan tabii ki de Duman'ın editleri neden çok güzel oluyor. Bence çok güzel olmuş.
Bence çok güzel. Onda on.
Ondan.
O sırada Leon'un ortama girişi. Bu güzel.
Bu ondan bu arada.
Onda on.
Ben bir Punk on.
Çok güzel.
On tabii ki de. Bir gün bir gün yedinci sınıfa giden bir kız YouTube'daki keddys adlı kanalı görür. Boom. Onda dokuz. Çok güzel olmuş.
Dokuz bence.
Yalvarışını gözümden gitmiyor güzel gözlerim.
Şimdi bunu izleyelim. <laughs>
Uzaktayken bilsen nasıl özlerim. Bir daha mı tövbe aşık olamam, bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Şeker de herkese şüphelenmiş be.
Evet. Herkes bilen.
Evet, ben onda on veriyorum.
O sırada Leon.
Yürü koymamış. Neyse, onda on.
Yine biraz özledim.
Bu çok iyi. Ben bunu izlemiştim.
Ben de
Bura harika olmuş.
harika.
Miko. Best best.
on.
Punk fanlarında en sevdiğim video ve en sevdiğim edit bu olabilir. Gerçekten acayip iyi olmuş. Bayıldım. onda on. Hatta yüz bile verebilirim.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar siz, biz size söyledik. Best Punk Lover, Best Şeker Lover, Best Duman Lover, Best Yellow Lover diye bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar biz size bir milyon kere söylemişizdir.
Evet arkadaşlar, yani hepiniz bizim için değerlisiniz. Öyle bir şey yok. Hepiniz Punk Lover, hepiniz Şeker Lover, hepiniz Kedi Lover, hepiniz Duman Lover, hepiniz Lia Lover'siniz yani.
In the street, but a freak in the bed that say.
Şimdi şekeri kötülemek olmamış bence. Sadece sen söyle.
Ya bence kötüleme olmuş ya. Şekeri çağırayım mı?
Çağır hadi.
Şeker!
Arkadaşlar şekeri çağırıp geliyoruz.
Efendim ya, onu da derim.
Hı hı, hadi. Evet, şeker sonunda çağırdık arkadaşlar. Şimdi sana bir video göstereceğiz şeker.
E, ne oldu?
Bak şimdi.
Want a lady in the street, but a freak in the bed that say.
What?
Arkadaşlar Şeker bu kadar küfürcü konuşmazdı aslında ama.
Ya beni kötülemek istemiş, uyuyordum. Sırf bunun için mi beni kandırdınız?
Ee, ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Onda sıfır eksi yedi.
Ay Duman gel gel biz kaçalım buradan. Neyse.
Hı, tamam. Bir daha olmazsa.
Ay, tamam bağırma. Evet arkadaşlar Punk'un bavulu da bayağı puan topladı şu an.
Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Ee, Duman'la video çekiyoruz.
Her şey tamam.
Hadi hadi git.
Ben de bileyim.
Hadi gel peki. Gel.
Şey.
Şimdi arkadaşlar yanımıza Şeker de konuk oldu şu anda. Şimdi ise hangi edite baksak bir dakika. Şimdi bir, bir de benim falım da bir bakalım bence. Ya da neyse.
Ya bir saniye bir saniye. E, oynatma listesi var ya, oraya girsene be, oradan varsa.
Hayır hayır boş ver boş ver boş ver. Orası çok eksik. Şeker'in bavulunu şey yapmak istiyorum. Bunu izlemeyelim. Keddys kişilerin P K X'de ve YouTube'da fan sayısı. Keddys P K X'de on iki fan, YouTube üç fan, toplam on beş fan. Toplamı okuyacağım sadece. Şeker toplam kırk beş fan. Punky toplam on bir fan, Lia toplam iki fan.
Bir şey diyeceğim bu arada. Artık P K X'de benim fanlarım error yedi.
Evet ben hepsinin aynı kişi olduğunu düşünüyorum.
Ben de bu arada. Herkes aynı kişi bu arada, biz anladık.
Evet. Keddys'te ünlü olan şeyler. Punk'un zayıflamaya çalışması. Slay.
Ay evet ya, bu çok slay. Ay evet tamam, bu slay ya.
Şeker'in havalı havalı havuç kafalı sözü. Söylesene.
Havayı, havayı, havuç kafalı.
<laughs> Duru ve Buse olayı. Keddys'in bir takipçisiyle kavgası.
Hangi takipçiydi?
Boş verin. Boş verin.
Tamam.
Boş verin. Keddys'te petlerin nefret edilme nedenleri. Lia Şeker'e laf attığı için. Evet Şeker'e bir yere laf atmıştı. Şeker çok cringe olduğu için. Ben Şeker cringe değil.
What? What? What bro?
Arkadaşlar Şeker ve Duman biraz fazla TikTok açmış galiba. Ee, neyse Punk Slay lakabı aldığı için kıskanıyorlar. Evet.
Arkadaşlar ben sevilmiyor muyum?
Slay Punk. Ay git. Ee, hepsi birbirinden güzel bu arada. Evet çok haklısın. Ee, bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Petlerin sevilme ve sevilmememe yüzdeleri. Kedi sevilme yüzde doksan üç, sevilmeme yüzde yedi. Şeker sevilme yüzde yetmiş dört, sevilmeme yüzde otuz altı.
What?
Bence iyi bu arada. Şu anda daha şu anda daha fazla çünkü şu anda herkes şekeri seviyor.
Ya çok kötü.
Bir iki kişi çok kadar. Punk sevilme yüzde doksan altı, sevilmeme yüzde dört. Abi Punk'u bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Lia sevilme yüzde otuz üç, sevilmeme yüzde yetmiş yedi.
Duman yok.
Duman çünkü bu zamanlar ünlü değildi.
Ne doğru, ben ünlü değildim. Çünkü beni sevmiyorsunuz.
Ay bunlar da kendi kendine şey triplere giriyorlar ya. Keddys'in yeni çıkacak olan şarkıları. Arkadaşlar bunların sadece aydaki dans çıktı. Diğerlerinin arkadaşlar şu anda üçüncü şarkımız çıkıyor. Hepsini bir anda çıkarmayı düşünüyordum. Ama hepsi bir anda çıkamadı maalesef.
Sözlerini zor ayarlıyoruz arkadaşlar ya.
Evet ama yakında üçüncü şarkımız gelecek ama üçüncü şarkımızın adı Parıldayız Biz Güneş'te olmayacak. Daha farklı bir şey olacak. Neyse şimdi diğer videoya geçelim.
Adı ne?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ya sen de, sen sadece bana e, şeyini söyledin, sözlerini söyledin.
<laughs>
Adını söylemedin, adını söyledin, ne oluyor ya?
Hayır.
Ya.
Şimdi arkadaşlar benim fanım olan keddys Fans kanalına bakacağız. Bu arada arkadaşlar şu anda bütün fanları koyma şansımız yok gibi bir şey. Çünkü video bayağı uzun olacak. Bu yüzden bunun ikincisini çekebiliriz değil mi Şeker ve Duman?
Evet. Bence de evet çekebiliriz. Bazılarına yazık oluyor.
Evet. Yani bu fan, bir de bir tane daha bir fan koyalım. Ondan sonra kapatmak zorunda kalacağız.
Senin fan mı?
Şu an benim fan diğerini bilmiyorum. Bir düşünürüz. Evet bakalım. Ben, Punk, Duman ve Şeker.
Bence doğru söylüyor.
Evet, ondan.
Bence de onda on. Bence de onda on.
Onu geçelim. Çok güzel olmuş bu arada.
Bence de çok güzel olmuş onda on.
Ondan.
Ben de onda on veriyorum. Burada Lia kendisini bir şey sanmış. Pislik.
Ee, şu an barışız ama. Zaten arkadaşlar burada yazdım. Biz barıştık, yapmayın böyle dediler. Yani kimseyi kötülemeyin. Zaten iki ay önceydi. Şu anda ben Lia'yı çok seviyorum ve barıştık. Kedisi sever misin? Evet, Eylül'ü çok severim. Kızın dersini bilmiyorsun, ne sevmişsin? Kızın gerçek adı Eylül. Bir şey engellendi. Bu arkadaşlar galiba şeker fanmış çünkü yorumlarda gördüm. Bayağı şeker fan demişsiniz. Ee, ama arkadaşlar yani olabilir. Adımı bilmiyor olabilir yani, bu normal bir şey. Mesela şekerin adını biliyor musunuz? Funk'un gerçek adını biliyor musunuz?
Benim gerçek adımı bilmiyorsunuz. Lia'nınkini bilmiyorsunuz ama bir ara şeker söylemişti. Evet ben e, ifşalamıştım. Söylemiştim yani.
Ne zaman?
E, hani sen hani kendinizi tanıtın dediğinde e, şey Lia anlatmıştı orada e, şey demişti. Ben kedisi aynı yaştayım demişti. on yaşındayım demişti.
Arkadaşlar zaten siz benim on yaşımda olduğumu biliyorsunuz ki.
Evet ama ondan önce bilmiyorlardı. Ben de o yüzden sinirim bozuldu. Seni ifşaladı.
Hayır.
O yüzden ben de onun adını söyleyeyim.
Hayır.
<laughs> Ama sildim geri, merak etme.
Hayır. Hayır arkadaşlar ben zaten yani ben bu kana- kanalı açtığımdan beri on yaşımda olduğunu biliyorlar. Yani sıkıntı yok o yüzden. Lia da on yaşında bu arada. Kendisini de ifşaladı. <laughs> Bu ses editörümüzün en sevdiğimiz fotoğraflarını gösteriyormuşuz. Bu videoya gerçekten bayıldım. Çok güzel olmuş.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı ünüm mü gücüm mü şöhret mi söyle de yapmaya devam edeyim.
Bu gayet güzel olmuş. Ama şu Özgüç T V konusunu artık kapatalım.
Evet bence de.
Ben arkadaşlar Özgüç T V'yi takip ediyorum ve izliyorum yani.
Evet biz izliyoruz Özgüç T V'yi.
Punk hariç herkes izliyor yani bizim ekipten.
Evet.
Punk izlemiyor.
Lia?
Lia izliyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle Lia da izlemiyordur. Ama gerçekten Ediz güzel olmuş. Ediz'e lafım yok. Çok iyi olmuş.
Bence de.
Ay bu video çok iyi. Bayılıyorum ben bu videoya.
Ben de burada.
Ay tövbe estağfurullah, bu ne?
<laughs> Gerçekten çok güzel olmuş. Onda bir milyon bile koyarım ben buna.
Beni koymamış bir.
E beni de koymamış.
Sen varsın ya, ben kapak fotoğrafında varsın. Daha sonra böyle.
Ondan, ondan. Ve orada hepiniz olacaksınız. Yani koymadıklarımızın hepsi olacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ise Star Kedisi'nin videolarına bakacağız. Bu fanımı da çok seviyorum. Ee, boş verin. Şeker'in iki tane videosuna bakmıştık. Punk'un bir tane. Duman'ın da bir tane. Şimdi ise ikinci kedi fanına bakacağız. Diğer kişiler lütfen üzülmesin. Dediğim gibi yine diğer videoda bakacağız.
Ama bu sefer de bu kişiler olmayacak. Şu an koyduklarımız olmayacak. Neyse Şeker bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar size e, şey yaşımı açıklayacağım.
Arkadaşlar sakın şey yapmayın yani.
Ben, ben konuşacağım şimdi.
Tamam.
Ben ben on yaşındayım. <laughs> Arkadaşlar size yalan söylediğim için aşırı özür dilerim.
Şey...
Ben çünkü linçlenirim diye aşırı korktum. Yani belki çok linçlersiniz falan diye. Çünkü siz benden büyüksünüz yani. O yüzden çok korktum. Aşırı özür dilerim. Ben on yaşındayım yemin ederim.
Tamam. Evet arkadaşlar ama bizim kedi ailemizde linç diye bir şey yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben Şeker'den altı ay büyüğüm. Yani ben on bir yaşında olacak, yine on yaşında olacak. O şekilde. Yani yakında on bir yaşına gireceğim. Çok mutluyum.
Duman'ınkini de açıklayalım mı?
Tamam. Evet, Duman'ınkini açıklayacağız. Duman arkadaşlar.
Niye açıklıyorsunuz?
Duman arkadaşlar on bir yaşında. Ölüm sessizliği.
Evet arkadaşlar Duman on bir yaşında. Duman.
Ben...
Duman gitti arkadaşlar.
<laughs>
Tuvalete gitti Allah kahretsin.
Neyse arkadaşlar.
Neyse boş ver. <laughs> Arkadaşlar lütfen linçlemeyin korkuyorum. Ben size kendimin on üç yaşında olduğunu söyledim. Aşırı özür dilerim arkadaşlar.
Benim ses...
Linçleneceğimden korktum.
Bak beni hiç linçliyorlar mı? Düşün yani. Beni hiç linçlemiyorlar. Neyse şimdi canım takipçime bakalım. Kesin dedi saçma şeylerle dolu olur.
Ya bence onda on ya.
Ondan hem de herkesi koymuş yani, haksızlık yapmamış.
Evet. Ben yokum.
<laughs>
Ben yokum.
Belki sığmamıştır. Nereden biliyorsun?
Ya punk çıkarın beni şey yapsın.
Bu buraya yaz. Şekeri ne kadar seviyorsun? Yaz lütfen, merak ediyorum.
Bence onda on.
Ondan hem de şarkımda destek olmuş.
Evet.
Bu ondan okuyamıyorum.
Bence de onda on.
Ne dediğini anladım bu arada. <laughs> Çok teşekkürler. Çocuk gelmiş bana bir şey sormak nasıl bir duygu diyor. Ne bileyim oğlum, kedi izliyorum ben. Çok güzel olmuş yine ondan.
Bence de onda on.
Evet, yüzlerce YouTuber var ama ben sadece ona hayranlık, hayranlıkla bakıyorum. Yerim seni.
Onda on.
Ondan.
Onda on.
Of, çok güzel. Bu şarkıyı duyunca aklınıza ilk kim geliyor?
Ben <laughs> Punk'un şey, işte benim editimi söyleyeyim işte.
Hayır, Punk. Punk'un... Evet, Punk'un çok güzeldi. Bu yüzden bu aralar bu şarkıyı çok seviyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
E, şey, tekrardan yap. Anlatabiliyor muyum? Seviyorum, seviyor musun ağlıyorum. Biliyor musun özlüyorum. İstiyor musun tek isterim musun? Geçip ölüyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, şey bu benim gerçek sesim değil, benim gerçek sesim farklı. Ben sadece böyle e, kendi başka ses çıkarıyorum. Bu sesle sesim aşırı farklı. Öyle bir milyon tane fark var.
Arada harbi bu arada kırk kere fark var yani.
Neyse arkadaşlar öyle şüphelenmeyin yani.
Evet. Bu arada bu ondan.
Bence on.
Tırnağımın kiri olamayacak insanlar beni kendine rakip bellemiş. Rekabeti severim ama dengimle. Bebek gibiyim maşallah.
<laughs> Bence de on on.
Çok iyi olmuş. Ondan. Evet, bu fanımız da bitti. Artık daha fazla fan koyamayacağız. Yoksa bu video bir, bir saat otuz iki dakika falan olacak. Hatta elli altı da olabilir, elli sekiz de olabilir. iki saat on beş dakika da olabilir. Çok boş yaptım. <laughs> Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.